Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Luna Classic üzerine konuşacağız. Genel olarak grafiğe baktığımızda bildiğiniz üzere ayın 4'ünde önemli bir artış yakalamıştı. 3.022 değerlerinden 27-28'lere kadar bir iğnelenme göstermişti. Ardından ufak bir şekilde dalgalanarak geri düştü ve şu an 3.024-25 değerlerinde dalgalanmaya devam ediyor diyebiliriz. Piyasada negatife bürünmüş durumda. Tabii ki Luna Classic de bundan nasibini alıyor. Hacmin 86 milyonlara gerilediğini görüyoruz. Luna Classic kısmında da gelişmelerin devam ettiğini aktif bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Gelişmelerden önce şöyle stake oranlarına baktığımızda gördüğünüz gibi 843 milyarlık bir yakım stake'i olayı söz konusu durumda. Stake edilmiş 843 milyarlık bir olay Luna Classic var. Bu da tabii ki arzın %12,26'sı yapar ki bu da kayda değer önemli bir miktar diyebiliriz. Bunun haricinde yeni doğrulayıcıların katılmasıyla birlikte stake oranına bir tık daha yönelme oldu arkadaşlar. Stake oranlarındaki yükselmenin sebeplerinden bir tanesi de bu diyebiliriz. Tabii ki komisyon oranları bizler için önemli. Bu komisyonda da bildiğiniz üzere Alnot, LUNCDAO gibi kişilerin yaktığını söylemiştik. Diğer doğrulayıcıların da bu tarz yakma işlemleriyle birlikte yakımlarının bir tık hızlanması beklentilerimizin arasında yer alıyor. Bunun haricinde doğrulayıcılardan LUNCDAO'nun açıklaması söz konusu arkadaşlar. Hemen gidip baktığımızda Luna 300 milyon Amerika Birleşik Dolarıdır. 440 milyar dolardı. Yani gerilediğini söylüyor. Eski topluluk bir aldatmacayı gösterecek hiçbir şey görmedi. Milyonlar kaybettim ve hiç kimseyi suçlamadım. Başarısızlık dolandırıcılık değil diyerekten Do Kwon'un dolandırmadığını, sadece bir başarısızlık yaşadığını belirtiyor burada. Bilin bakalım insanlar tüm kötü basını Fatman gibi nişanlı çiftler tarafından yayılan yalanlar olduğunu anladıklarında fiyata ne olacak diye de belirtilmiş durumda. Yani bu yayılan bilgilerin çoğunun yalan olduğunu belirtilmiş. Bunları herkesin anladığında fiyatların beklenenden daha iyi bir durumda olduğunu ve bunlar için geç olduğunu belirtiyor bizlere arkadaşlar. Bunun yanında da bildiğiniz üzere LUNCDAO'nun açıklamaları vardı. Dün gün içerisinde size de göstermiştik. Burada arkadaşlar Do Kwon'un Luna Classic ile ittifak kurmak zor olmadığını, yeter ki o taraftan bir yazılım yükseltmesi teklifi geçebilsin diye de belirttiğini bizlere sunmuş. Yani Luna Classic tarafında bir güncelleme, güzel bir yazılım güncellemesi, yükseltmesi geçtiğinde Luna Classic ve Luna için önemli gelişmelerin yapılabileceğini Do Kwon bizlere sunmuş durumda. Luna Classic olmadan da Luna olmayacağını herkes biliyordur. Çünkü Luna Classic temeli oluşturan bir coin ne kadar fiyatı az olsa da Do Kwon da bunu bildiğini söylüyorlar ve Luna Classic'in popülerliğini ve yükseltme beklentisini ayakta kalkıyor diye de belirtilmiş durumda bu görselde, bu tweette arkadaşlar. Bunun haricinde de bildiğiniz üzere Cosmos tarafında önemli etkileşimler son zamanlarda gündeme geliyor.
Eski Terra Money'nin Cosmos için en büyük aktif zincir olduğunu özellikle bu tweette de belirtilmiş arkadaşlar. Daha öncesinde sizlere de belirttik. Karmaşık DeFi, ilginç NFT'ler inanılmaz derecede güçlü bir topluluğa sahipti. Yeni Terra Cosmos'ta kendi merkezinde olacağı inanmak gerçekten bu kadar zor mu diyerekten Cosmos ile Terra'nın arasındaki bağı beğenmeyenleri, istemeyenlere, inanmayanlara karşı sistem içeren bir tweet arkadaşlar. Tabii ki tekrardan Cosmos'un merkezi olma ihtimali bulunuyor Terra Classic'in. Bunun için de çalışmalar son derece hızlı bir şekilde devam ediyor. Eğer bu şekilde olursa daha fazla etkileşim ile daha fazla hızlı bir şekilde fiyat artışını görmemiz mümkün durumda. Bunun haricinde arkadaşlar bir tane kullanıcı var. Burada özellikle bir makale paylaşmış bizlerle. Önemli buldum. İsterseniz bunu Telegram grubunda sizlerle de paylaşabilirim. Güzel bilgilere yer veriyor burada. Geliştiricilere ödeme yapılması gerektiğini ve kişisel olarak şimdiye kadar yaptıkları katkılar için bol miktarda telafi edilmesi gerektiğine katılıyorum diyerek bildiğiniz üzere ödeme yapılma ihtimalini bizlere sunmuş durumda. Ancak tabii ki son zamanlardaki bireysel çıkarlar söz konusu hale geldiğinde bu akıllarda bir soru işareti oluyor diyebiliriz. Bu makaleyi isterseniz Telegram grubundan sizlere yayınlarım. Ve son olarak da Terra kurucularından VeChain'in arkadaşlar bir tane dolunay paylaşması insanların aklında soru işareti oluşturdu diyebiliriz. Bunu nasıl, ne yönde yorumlayacağımızı bilemezken çok fazla Luna Classic adına, Luna adına yoranlar, önemli bir haberin geleceğine yönelik yoranlar fazlasıyla oldu diyebiliriz. Yine haberler, gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.